Muhteşem mücadele sonunda Işıkkent Battalbey takımı artık makus talihini bozmayı başardı. Büyüyü bozdu. Bugün iman gücüyle de kazanmayı başardı. Mustafa var. Biraz sonra Mehmet'e de geleceğiz. Yaşa Alçın hocam da muhteşem oynadı bugün. Kaptan, neler söylüyorsun? Bu takım böyle gider mi?
Gider, evet. Takımımızı oluşturduk. Bundan sonra fark yemeyeceğiz. Yenmek için oynayacağız. Bundan sonra üst sıraları zorlamayı hedefliyoruz Allah'ın izniyle. Bu galibiyeti de Onur arkadaşıma armağan ediyorum.
Onur Şahin'e de gönderiyor musun hocam?
Şahin'e gönder.
İzler mi? Göndermiyor musun Şahin'e? Tamam, çok teşekkürler. Kadan hocam, Mustafa hocam, o ne gol öyle? Muhteşem paslar, kanattan bindirmeler.
Evet, doğru. Her zamanki oynayış tarzım. İlk geldim arkadaşlarla katıldım. Tabii oynuyordum daha önceden de. Mutluyum. Top oynuyoruz. Yendik, yenmeye de devam edeceğiz.
Hocam bu Bursaspor forması ne olacak bugün 6-0?
O bizim arkadaştan hediye olduğu için yiyorum. Yoksa ben Ağrılıyım.
Mecbur.
04'lüyüm. Her zaman Ağrılı olmaktan mutluyum.
Çok teşekkürler.
Ederim.
Galatasaraylı bir de.
Galatasaraylıyım, evet.
Galatasaraylıyız. Çok teşekkürler.
Bursa Spor'u da severim.
Çok teşekkürler.
Bursalılar oldukları için.
Çok teşekkürler. Hocam muhteşem goller, muhteşem teknik.
Evet arkadaşım.
Neler düşünüyorsun gollerle ilgili? Armağan ediyor musun gollerini?
Abi o <laughs> gollerimi Mustafa abime armağan ediyorum.
Arkadaşlardan her zamanki hali.
Bir de askere giden arkadaşıma armağan ediyorum.
Evet, ben de bir tane gol attım onu.
Askere gitti geldi mi?
Hayır, daha gidecek yeni asker.
her zaman Galip gelmişimdir. Bunu da arkadaşlarıma hediye ediyorum golleri.
Çok teşekkürler. Başarılar diliyoruz. Çok sağ olun.